Son 5 yıldır yapılan toplu binalar 95 yılında. Battal Gazi'de de yıkılan binalar var. Şimdi burada Battal Gazi eski bir şehir. Tamam. Siz sorumlu değilsiniz. 1839'dan gelmiş Malatya buraya konmuş. Dolayısıyla eski binalardan hakikaten dediğim gibi çökme var, şu var. Neticede biz göreve geldiğimizde belediye başkanı yerine getirdik.
Evet.
Cenab-ı Allah'tan büyük felaket geldi. Tabii ki insani kusurlar varsa devlet bu konuda gerekli araştırmaları yapıyor ve bu araştırmalar
Şu kubbeli yer neresiydi? Şu ilerideki.
Bilmiyorum. Bakarız şimdi geçelim.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin
İki kademede geçeceğiz, evet. İki kademede geçeceğiz, görüntü o. Kırmızı yandı çünkü.
Evet, 2 değil 3 4 belki.
Kırmızı.
Gitmiyor ki. Olacak.
Belediye Başkanı olarak ve 2004'ten beri Battal Gazi Belediye Başkanı görev yapmıştı.
Geri zekalı bunlar ya. Burası çok kötüymüş ya.
Çalışma arkadaşlarımız adına da belediye başkanı yardımcıları
Bak daha gıdım ilerlemeden
Yok, gidiyor.
depremden sonra
Gidiyoruz.
nereye gidiyor?
Gidiyoruz abi.
hissetmediğimizi, vicdanımızın rahat olduğunu,
Biz İstanbul'da bir şeye gittik. Fenerbahçe'de düğüne karşı tarafa geçeceğiz. İnanır mısın köprüyü normal Boğaziçi Köprüsü'ydü. Evet, birinci köprüden. Bir saatte mi geçtik Ayfer rahmetli Ersan zamanında?
Bir taraftan
Köprüden. Tamam, şeyin başı sensin.
şöyle ki kendi kuvvetleri başladı,
Cumhuriyet'in ilk binaları.
Bunu da ifade etmek istiyorum. Bu şehir
Karşısı Gençlik Parkımız.
bu ülkemizde kaybolan canların hepsi.
Hı hı.
Ben özellikle bütün vatandaşlarıma rahmetli ağlama bütün vatandaşlarıma Cenab-ı Allah'tan rahmet. Yakında vatandaşlar bizleri ekranlarınız aracılığıyla şunu ifade etmek istiyorum Mehmet Açık'ta. Şehrimizden deprem dolayısıyla komşu şehirlere ve başka illere giden bütün hemşehrilerimi de şehrimize davet ediyorum. İnşallah
Işık idare etmiyor, polis idare ediyor durumu.
Yok.
Değil mi? Şu anda ışık yeşildeyiz abi.
Bilmiyorum. Evet.
şehrimizin daha güçlü bir şekilde, daha dinamik bir şekilde tutması noktasında bütün devletimizin kurum ve kuruluşlarını seferber etmişler. Bir taraftan şu anda gerekli yol konutlarının destek konutları yapılmakta başlamış. Diğer taraftan özel alanları belirlenmiş, özel alanların yapılmış, bunların şehrin yapısıyla, mimariyle, şehrin kimliğiyle, belleğiyle, haritasıyla örtüşecek, ruhu zarar vermeyecek bir yapı formasında da
Genel Başkanı Ali Babacan gelecek. Onlar şehre yayın boyunca gezdiler ve bizim yayın noktamızda da şu anda birinci kademede göstermeye devam ediyor. Şimdi Ali Bin Neccar'ın önündeyiz dedik. Mesafeyi gösteriyor sizlere. Ali Bin Neccar Camii önemli bir
Evet, operayı da geçtik bu vesileyle.
638 yılında Müslüman Arapların eline geçtiği dönemde inşa edildiği belirtiliyor ve bugünkü Türkiye sınırları içerisinde inşa edilen ilk cami olduğu belirtiliyor ve Kurtuluş Caddesi'nde bulunan bu cami, bu hemen önünde bulunan cadde önemli bir cadde, Kurtuluş Caddesi ve burada bulunan bu cami Hazreti İsa'nın havarilerine ilk inanan
Yayında mı?
Girdim yayına, şu şeyi alacağım Yenişehir'i.
İkinci depremlerde 6.4 ve 5.8'lik depremlerden sonra ayağa kaldırılacağı Bakan Ersoy tarafından açıklandı.
Burası da ordu evimiz değil mi? Evet.
Ancak nedense ikinci depremden sonra Antakya'da yeniden bir tarama yapılacak.
Ordu evi.
Bu mekanlarda yeniden tarama yapılmasının ardından
Ha? Evet. Zamanında bu giyim dünyası Türk Hava Yolları'nın terminaliydi.
Şu Mina mağazası yılların mağazası.
daha fazla ağır hasar
Neresi?
Oradaki Mina.
Mina mı? Ha.
bu tip mekanlar yeniden belirlenecek ve
Hı-hı.
Bak ben ilk fotoğraf makinamı 1964 yılında şurada Kodak vardı.
bu noktada kısa sürede
Şu taş binanın altında.
Hı.
aslında.
Mina'nın yanındaki şeyde tam oradan hiç unutmuyorum 99 liraya aldım Kodak makinesini. 100 lira verdim, 1 lira geri aldım. Yıl 1964.
Hmm. Vay.
Ve ben o dönemden beri <laughs> hep fotoğraf çekerim. Evet. Şu anda da Sıhhiye'den Kızılay'a doğru Atatürk Bulvarı'nda yürüyoruz. Bak şu üst geçit var ya, benim zamanımda yoktu.
Hı.
Benim zamanımda yapıldı bu üst geçit. Daha önce yoktu.
Anladım.
Yani ben temel enerjiye geldim ya. Yani sen vardın ama.
Hı.
O zamanlar vardınız siz.
Bu 82'de geldim.
82-84 arası buradaydı Necip eniştem.
Evet.
Onlar sabah erken saatte geliyor, kalkmasına geliyorlar ve akşam hava kararına kadar çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz şu an Azerbaycan Bulvarı'ndayız. Burada hem iş yerleri hem de evler vardı, daireler vardı ama şimdi gördüğünüz gibi Kahramanmaraş çevresinde burada da kayboldu. Hatta birkaç öncesinde buraya geldiğimizde buradaki enkazdan arkadaki binaları göremiyorduk. O enkazın çoğunlukla kısmı alınmış, hala da bakılmış bekliyor. En son öğrendik fayda çünkü müteahhitler çalışıyor. Biz sabah 7'de buraya geldiğimizde yine çalışıyordu. Hala çalışıyor. Hatta bir suyun da patladığını görüyorum.
Aa işte bak Gima'nın olduğu gökdelenimiz meşhur.
Hatta şöyle bir şey de söylemiştim onlara.
Ve Ankara'nın ilk yüksek binası.
Normal şartlarda daha rahat enkaz kaldırabiliyorsunuz. Yani yıkımın haricinde. Daha kolay oldu çünkü betondan yana bir sıkıntı var burada. Ama çok oldukça toprak biz bu enkazı rahat bir şekilde kaldırabiliyoruz diyorlar. Yavaş yavaş devam edelim. Başka bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bakın burası dağ olmuştu. Enkazla buraya gelemedik. Ve biz neyi fark ettik biliyor musunuz? Şu tabelayı göstermemi rica edeceğim. Beni Yüksel. Bakın. Adana
Güzel olur.
Tamam hayatım, olur, gönderirim. Problem değil.
Emek sarf ettik bugün yani.
Evet tabii, çok çok teşekkür ederim. Sayende gittim.
Estağfurullah. Yok estağfurullah.
Ha, başka zaman belki. Ya ben kaç defa geldim. Mesela sabah uçağıyla geldim. Kalacağım dedim. Kalmadan geri döndüm gittim. Evet, burası da Bakanlıklar. Ankara'nın Bakanlıklar semtine geldik. Eski. Ya çok çok eskiden buralar Ankara'nın <laughs> kenarıydı. O Kavaklıdere falan sonra çıktı piyasaya. Yani vardı tabii mahalle olarak da.
Hı hı.
Yani apartmanlar falan, oturum, yerleşim daha sonra oldu. Eskiden Kavaklıdere'de ikişer katlı bahçelik evler vardı. <laughs> Onu şey, sonra onlar hep yıkıla yıkıla apartman oldu hepsi.
Tabii tabii. Hala var ama. Hala var ama.
Evet. Benim aşağı yukarı 6000 küsür videom var. Yıl 1971'den beri.
Evet bayağı varmış.
Fotoğrafçılığa 1964'te başladım. Videoculuğa da 1971'de.
Hmm. Eski bayağı.
Evet.
Trafik felaket. Ankara'nın trafiği çok artmış durumda.
Her taraf öyle ya. Bizim mesela Adana'da bile şey o akşam mesai saatlerinde böyle tıkanabiliyor.
Seçime hazırlanıyor. Edinilen AK Parti'nin depremden önce planlandığı gibi seçimin 14 Mayıs'ta yapılması görüşü hazırlıklar da buna göre yapılıyor. Ancak
Cinnah'a çıktık herhalde değil mi şu anda?
Evet, burası Cinnah Caddesi.
Amerikan Kültür Merkezi vardı sağda.
Şurada bak, Türk iş.
Ha, tamam.
Şurada.
Evet.
Nakliyeler yapıldı. Bunların hepsi
Bir ara ben evet işte ben de temel enerjide çalışırken bir ara hafta sonları
İşte Maya oraya geliyor. Hmm.
şey kursları vardı bunların.
Ha, İngilizce kursu hala var.
Şeye dikkat edin.
Hala var.
binalara da şükrettik. O noktada. 2008 yılında bir site içinde bir blokun o güçlendirme çalışması yapılıyor. Diğer blokta ayakta kaldı. Yani 15 yıl önce ODTÜ'den bir ekip geldi. İki binada, aynı site içindeki binada güçlendirme çalışması yapmış. Ve yanındaki bina çökerdi ama güçlendirilen bina çökmedi. 50'den fazla insanın hayatı kurtuldu. Böylece 15 yıl önce o çalışma yapıldığı için.
Alo.
Ekipte yer alan inşaat
Dayandı ve ayakta kaldı. Çok hafif hasarlarla atlattı. Binanın dış yüzeyindeki destekleme duvarları da burada net bir şekilde görülüyor.
Eğitim inşaatla birlikte yapı yönetmeni yapıda bilim yüksek lisans öğrencisi Mustafa Tümerkan ve beraberindeki ekip tarafından güçlendirilmişti. Mustafa Tümerkan, yüksek lisans tezini gerçek hayatta uyguladı. 50'den fazla kişinin hayatını kurtaran güçlendirme çalışmasını Habertürk'e anlattı.
Yapıyı incelediğimizde 10 megapascal beton dayanımı ki şu anda mevcut yönetmeliğimizde minimum olması gereken beton dayanımı 30 megapascal.
ODTÜ ekibi binanın zayıf olan taşıyıcı sistemini ve duvarlarını karbon fiberle güçlendirdi.